Kuşların arasında özellikleriyle bir ayrıcalık kazanmıştır şahin kuşu. Şahin kuşunun kesin gözleri bulunmalıdır. Her tarafı görer ve özgürce hareket eder. Geniş kanatlarıyla yoğun tüyleriyle gökyüzüne hacim olur. Sert pencesinde büyük bir güç yeter. Hiçbir zaman yenilmez uzun yaşar, hür yaşar. Tek olarak hareket eder, sürüler uzaktan gözetir, istediği yere konar, istediği zaman kanatlanır ve gökyüzünü sahne eder. şahinler hiçbir avcunun toruna girmez. Oyuna gelmez. Dağların başında yuvasını kurar, bulutlarla sohbet eder. Şahinler kendilerini ve ailelerini korurlar. Kimseye yem düşmezler. Şahinler. Yıllardır hikayesini duyduğum ama kendisini tanımadığım bir kahraman Türkmen kadını. Önce eşi, sonra da kendisi ve dört çocuğu ile birlikte tutuklanmıştı. Hapishanede doğum yapmış ve çok zor zamanlar geçirmiş. Acı günleri olmuştur. Ses sanatçısı ve Türkmen mücadelecisi Ekrem Tuzlu'nun eşi Suheyla Ali Abdullah Türkmen milleti hikayeyi biliyor. Ancak tam detayları kimse bilmiyor. Bir kadın bir mahbus odasında nasıl doğum yapar acaba? Doğan bebeğin durumu ne olacaktır? Ne yiyecektir? Ne içecektir bu bebek? Tüm bunları merak ediyoruz milletçe. Kısmet bugüneymiş. Hızlı adımlarla evine doğru yol aldım. Bir an önce görüşüp hikayeni dinlemek için sabırsızlanıyordum hikayeyi artık kaynağından dinleyecek olmanın heyecanıyla kalbim bir başka atıyordu. Bir kahraman Türkmen kadını, dört çocuğu ve yeni doğan bebeğinin hikayesini dinleyeceğiz. Sizinle beraber bu sayımızda. Garip Sevgili izleyicilerimiz, yeni bir Şahinler programıyla sizlerle beraberiz çok ayrı bir programdır, çok farklıdır. Hepimiz milletçe bir Türkmen hanımının mahpuslarda doğum yaptığını duymuştuk. Ses sanatçımız ve siyasi mücadelecimiz Akram Duzlu'nun eşi hakkında bilgimiz var ama detayları hiçbirimiz bilmediğimiz için bugün bu programda sanatçımız ve mücadelecimiz Akram Tuzlu'nun eşi Suhayla Hanım stüdyo konuğumuzdur. Söyle hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ Kabul ettiğiniz için stüdyomuza geldiğimiz Çok için adıma ekibin adına size teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Önce bir sizi tanıyalım. Tamam. Öz dilimizden sonra sohbetimize geçelim. Ben söyleyeyim. Ali Abdullah. Dedem Ben Nenem Hamzeler'de. Yani ben doğumum Hamzeler'de. Ben, ben yaşadım. So Burada yani Arafa da beslendim tabii. 1957 doğumsal. Yani, 1957 yani. doğumsal. Evet. İşte, Kertük'te babamın vazifesinden dolayı ha, buradaydı. Ha, şerikede. Dedim şirkedeydi. şerikedeydi. Arafa'da işte dam, yani dam aldık. Orada beslendi. Orada. Ha. E, Mektep okudu. Dör, dörde kadar bir, bir olay oldu. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Yani bir ben. nenem, nenem bir şey hamam partladı üstüne biraz ha. şey oldu. Allah rahmet eylesin. Ha, sağ ol abi vaz Sonra sen kaldı Arafa'da, aile odan yaşadı. Bale. Ee, sen Usta Akram'la nece tanıştınız, nece e, aile akraba uzaydı Ustad Akram? Yo bir arkadaş vardı işte o da yani kardeşimin arkadaşıydı. Benli. Bir iki kere bir kere bizim bahçemiz vardı, gelirdi bahçede oturmaya. İşte bir iki Allah kısmet, kısmet etti, kısmet oldu. Ee, kısmet oldu. evlendi Usta Akram'la? 1900 Esu vallahi ha, yok. 78. Bak <laughs> <laughs> tamam yani. hatırlasalım 1978'de Üstad Akram Tuzlu'dan siz evlendiniz. Eee her ha. oturduğunuz aynı bugün Aynen. Saat, Aynen, aynı bu saat. Bugün aynı. Saat Ummal'da oturduğunuz aynı evde orada. Aynen. Ben. Ha oradaydık. Bal. Yani geldim bu oraya geldim, ha orada da şey ha orada kaldım. Mesela. Bugüne kadar da? <laughs> Bugüne kadar da. Geldiğimiz ev siz ha orada oldunuz. Ha orada. Sana bir kardeşi o da Ustadın arkadaşıydı, Şeyin Ha. Haydar. Ha. O da ha arkadaşı. İşte Abbas vardı, Haydar vardı. İşte bunlar ha. ha. Sonra Haydar esir oldu mu? Esir, esir Ha vallahi 9 yıl esir. 9 yıl. İran ha. harbinde İran esir. Harbinde. harbinde. Ha. Bale. Ha. O fatrada 78'den sonra evliliğimizden sonra eee nasıl uşaklar oldu? Ökçe uşaklar. Şahin işte. Şahin. Şahin soyuşturken oldu. Ha. Dezim. Şahin Muharidi 79. Ha işte. 1979. Ha. İşte ondan sonra bir yıl sonra takriben bitip erken oldu. Erken oldu. Yani işte ondan sonra Zeynep idi. Ben. İşte ondan da üç yıl sonra Zeynep'ten Hacı oldu. Hacı Yasin. Yasin oldu. İşte ondan sonra işte Abbas yani karnıma düştü. Ben. O Abbas'ın meselesi ayrıdır. Ayrıdır. Abbas'ın meselesine geldik yavaş yavaş. Zaten biz burada programda e, yarın konuşmamız Abbas'ın meselesi üzerine olacaktır. Zaten o Ki biraz... Abbas mahpushanede doğdu. Ha, ben, ha e, Siz önce e, hayatınız normal devam edirdi. Devam ediyordu. Hiçbir sorun ha. yok, sıkıntı yok, ne yo, yo. e, oldu? Sorusu sadakan baktınız, tuttular. Tuttular ha. Tuttular özünü bir parda dört ay dört ay sonra işte burada bir mumhar apardı. Sen de şeydi. haberi oldu. Evde ayrı, baktığımız yoktu. Hep, mektepten apardılar Mektepten? Mektepten apardılar, bakardım gelmeyip. Baktı gelmiyor. gelmeyip? Gelmeyip, sorardım. Babam diğer de müdür diye. Babam bu gitti, böyle gelmeyip özellikle. Bu 1982'de, ilk tutulma İlk tutulma e tarih 19, e, 10, ha, ha, 1982. Tutul, e işte 4 ay kalardı, 3 ay kalardı, bir ay kalardı. Bazen... Şimdi sen ya. yoktu. Ustad yoktu. Ustad akram yoktu. Ha. Ne o? Gitti o e, gittim sordum. Bale. Ha, baba dediler, aparırlar. Emin geldi, apardı özü. Ha. E, emin geldi tabii ben de, ben de korkurdum. Doğru hareket yani ben edebilmezdim bir şeye cesaret edeyim. Uşağım, yani uşağıydım yani edebilmezdim. Korkurdum ha. ben bilmezdim ne yani, de diyor Sen zaten genç yaştan evlenmişsin ha, yani. Genç Sonra ben yani bu sicine gelme 30-30 memleçe geldim. Bale. Gitti Meşte Müdür Mudir sana, usta kalma apardılar. Apardılar. Kim apardı bilmesin? Bilmiyorum. Bale. Bilmiyorum. İşte dört ay sonra takriben yanı olmazdım. İşte bir gün oturmuştum konşu evinde. Sen mektepten döndü eva uşaklar uşaktı. Uşaklar uşaklar ha bunlar Uşaklar ya. Uşaklar, evde. uşaklar uşaklardan. ha. Vallahi, yalnız kaldı yalnız uşaklar Valla yalnız kaldım. dedem geldi de Allah affetsin dedem dedem Allah. İşte bunlar benim hayatımın şeyette yoksa ben edebilmezdim. Nene baba o geldiler ha, yalnız ha, da kaldı. Ha, vallahi, ne düşünürdü bu her daha ustada kram edam olup ne olup Aynen de çıktı edam olup yarın bir gün getirirler, verirler size filan. Çok yani bu daireler çok eşittir. Eşittir duruz. vallahi. Hiç dört ay kaldı içeride. Dört Hiç görmedi Yok evet. Hiç Sen her ha ne ödesin? Ödeyem. Ne de çıktı sonra? Sonra aynı dün böyle geceydi vallahi. Mağrib'den sonraydı oturmuşum, komşu Rahmet ee, nenem eve gitti dedi. Uşağlar Sauda. sağ Ha, Dedi ki yedin meyve biraz şey yedim, ben bir de geldim. Sen otur konşuda kalma yavuz. Oturdum baktım, kapın çaldı. Dedi tababağa da geldi, yan oh. babalığa. O konşuda keyfi <laughs> <evi> geldi çok. Ve <laughs> işte kaldık. Yani gerçekten benim hayatım yani o fetrede çok azap. Tabii sen kaldın. Bir... bir de bilmiyorsan her dağda üstelik. Bilmiyorum, dağıtınız. bilmiyorum. Tutulup, ne dağıtınız. için tutunup, her dağda? Ben bilmedim yani gerçekten ha. bilmiyorum diyeyim bunu işte. Yani biz ne, neden tutulup bu neydi mesela sen? Hiç bilmedim. Hacıya sonra evet. Uh, çıktı. Normal hayatımıza devam etti. Evet. Özü muallimdi, yedirme kitabını öğretmendi, evet. yedir geldim. Bir daha tutuldu Ha bir daha ha, bir de tutuldu. Bale. Ona caydi o tutuklanmak. Aksa biri. Bu, bu 86'da tutuldu, bir de ikinci tutulma İkinci tutuldu. Ay, diyemem sen yani ne, bir tutuldu, ne iki tutuldu. Yok ben ikincini sana Ki ondan sonra siz de tutundunuz. Ha. Ee, birinci tutundu. Çıktı. Dört ay sonra geldi. İkinci tutulmağı 86'da. Tut ha. 3 11 1986'da tutuldu. Tutuldu ha. Ondan aydı. Sen oturmuştu baktı gelmedi yana. Ha vallahi yana. Yana mektepten. Ya, Uşaklar geldi. Dedim han baba. Dedi baba yok da biz usta müellimler sayrayla geldi bizi han baba falan. Ha. Dedi falan bilmiyorum. O zaman sonra gittim yarın müdürden sordum. Dedi valla babam iki tane geldi apardı. Baba, apardı. Kimdi dedi. Biz ya bildik kimdi. Ha. Tabii o zaman seleşen yok öyle. Kim seleşebilirdi? Tabii. Papardı işte. Ben takriben bir ay görmedi bilmiyorum. bilmem ben sor o yüzden bazen korkurdum da gerçekten altan altan sor da başka bize diye. Ne yani, ne gene yavda adı evde? Ne ne hem yavda adı. Yavda İşte dedim yani bu ben de altı aylık idi kardım işte Abbas Abbas'ta diye İşte oturmuştum bir gün bela bilmem saat ne çeydi doğru hareket 9 sabahtı 10 sabahtı asire kham. O şaglar hardaydı Şahin Erkan? Şahin yine mekteptediler. Zeynep evde. Zeynep Hacı Yasin Yasin'de kucağımda. Yasin'de kucağımda. Oturmuşum. Nenem de yamda da. Kış günüydü. Kışlık oradaydı. Tarih yadıma geldi. Vallahi tarih yadım geldi. 28 11 <laughs> 1986. Ha. 28 11. Tam aa, işte oturmuş da gene 2 tane geldi. Kapın çaldı çıktım dedim dene bakar gene ne bu? Çıxdı nənəm də qaxtar xımca dedi nə də nə nə dedim vallah mən ki dənə gəlibdi. De. Bəli. Dedi gəl gidağım adamı görmək istəyirəm. Sən qapını açdın. Açdım qapını. Pəncərədən gördü özün keçəndə. Gördü. Əvvəldə pəncərlərimiz yazıya idi biz. Məhəlləyə idi. Məhəlləyə idi. Gördüm iki dənə keçdi. Gördüm özüm. Qaxtım mən də Hacı də xımca belə qucağıma atdım. Açdım qapını işdə i̇şte, baxdım iki dənə dedi gidağım mənimlə dedim hara? Dedi, dedi gidağım istəm sən görəsən ustadı. Hı. Dedim bəllə. Dedim bəs mən gəlim dedi yo. Hə. Uşaqlar da gəl. Uşaqlar da gəl. O zaman dedim bəs, ləbəs, bəs, bir şey dedi yo, bəs lib səhabətçi. Bir şey izn vermədi aslan gərisəndə. Heç yəni qoymadı. O zaman məni Nənəmin Abbasını aldı. Nənə məni gəl Abbasın mindi mənimlə. Aldım. Mindirdilər. Mindirdilər səyər. Uşaqlar da səudən. Hacı Yasinlə şey məməndə. Şahin. Yo, amma təbəllə. Hacı Yasinlə. Zeynəb. Zeynəb. Bəli. Hacı Yasin aldım kocağıma Zeynep de Nalin gidi Hüsnü'den işte geldi. Dedi. Hacı Yasin Ha onu aldım kocağıma. Ayak alın. da o. Koymadım o çocuğu vermedi bize. E ben de dedi dedi. o obrisler dedi mektepte dediler. Bale. İşte gitti o zaman mektepten müdür. Ben bir tanesi yetmiş müdüre demiştim. Müdür sen koymadın anasını? Evet. Sayarada sen nana o? uşaqlarla mənim. Zeynep'den de Yasin Sağdan. Yasin, mənim de. Koymadan. Sen de hamile sen. Ha valla hamileyim, oturmuşam ben Özü andı getirdi uşaqlarla. Özü andı getirdi. İstedi, çağırmıştı o da Şahin Ekrem Erkan Ekrem geldi. Can karallarını da soğuktu. Evet. İşte mindiler, böyle bak, korktu. Müdür böyle baktı, baktı. Dedim balam gelin gel, ben buradayım. Ne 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 dedi dedim sen gelin miyim bana bir şey yoktu ki gide babanı görme. Ben de inandım gerçekten inandım. Ha. Ben de dedim be, ki git de yaparla bizi görmeye yani. Ben yani. indirle bizi gel Emir Mansur'a. Kerkük'te Emir Mansur. Ha yanımızdaki. Uşaklar da sağdı. oldu. Aa, uşaklar da. O kış günü. O kış günü sağ oldu. Evet. Ağır olsun cantalar Ha. İşte kaldık mektepten sonra yakın. Bari. Yani. Dedim be, ki döndürürler bizi. Bari. Yani. Hacı dedi, Hacı'ya sen git mi sen evine nenem dedi, Nenem kez alemciyiz fakir. Nene Nene o dedi git Dedi babalar. Dedi, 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 dedi babalar bir geceleri de Dede nenem dedi yetmem. Dedi olmaz hacı ya. Bindirdiler sayıraya. Getirdiler atmışlar evime. Nene o döndü? Döndü. Şimdi sen kaldın üç uşaktan. Dört, uşahtan. Dört, uşahtan, Dört uşahtan. Sen? Kaldık. Her an o bin, bir de mindirler sayırayı bizi. Saat sekiz oldu, dokuz oldu. Şeye, Kore merkezine. Me, yanımızdaki Kore. Sen hastaydın o dönem? Çok hastaydım. Gerçekten ha. yani. Böyle istemirdim, buradan oraya kalktım. Çok bah. hastaydım. Bah. Hem bu bir ayda tutulup, ya işte ben de hamile bilsen, bu uşaklar Mesuliyet üzerinde Mesuliyet kaldım. üstüne, bu dam sahabı benden çok sıkırdı. Yani icariydi. Kiraydı, bari. Ay, yani, çox şeyim. Gəldiyiniz Əmin Mansurdan hara? Bə, Mərkəz Qorxaya. Qorxaya gəldik. Orada da qoydular bizi bir hücdrəyə qal, bir saat, iki saat, saat. Yani, Arada yerdə salaşlar, bir də mindirlər biz səraya. Afə, sən uşaqlar nə yeydilər o, o zaman? Yemək yoxdu. Ussun yemək. Yoxdu. Yoxdu. Uşaqlar acsanda. Valla, ad ussuz. Mən də bəlkə də yəni səbəhcə deyə məsəcə yemə məğmə məğya. Ha, Evi ee, hatta çıkandım zopa da yanırdı evde. Yanı koydu Ha ya. vallahi yana koydu kız. Yine işte Ahmet'in besinine mi kadar döndü ya? Apar topar aparı bilersiniz. Hiç macalı vermiyor. mi? Evet. Asfamı da açıyorsun. Yok yok yok. Hemen ebele. Hmm. İşte ondan sonra. Kore'ye. Kore'den? Şeyler emin bu müdüriye. Kötü. Müdüriyet emin, emin kakuk. Bale. Orada da o geldi dedi. Ender'in sarıda bu. Selahşiller. O bir sefer tek geldi, sana işte dedi, bu arva dört uşak özüydü. Arva da ne andırsız bunu sardaba, Şimdi kıyamet kopardılar. Uşaklar kıyamet Sen söyleme babalar da oradaymış. Oo. On ay oradaymış. Sen bil misin? Bilmiyorum sen? yok, hiç. Sen sen o özü bilmem bilirdi. Ha. Dedi bunlar her andırsız. Ara yerlerde dedi, verin bunları şeye, e, periyade merkezine. Periyadeye. Oraya verdiler bizi işte. gece gecen oraya. geçanı getdi ora on oldu 11 oldu yalan olmazsın soğuğu yeləsi rəq yağış yağır hələ yamaq yemək süşmü yox vallahi sinə usuna yamaq ha dustu indi ne, necə olsa yani mən təhəm belədir şox təhəm şox təhəm qıraş şox zordu şox ya yani. bilmirəm bəli şahin 9 yaşında hə səbəbənə o biri 7-8 yaş Zeynəb də şox şoxdu hajiya 7 yaşında qucaqda da qucaqda da e ə işlədi işte, Kaldık orada. Bir yere koydular bizi. Yer üstü kapı yanında. Yağış yağır, uğur içeriye. Bir bah. şey yoktu. Gecenin kaldık 10-11'e kadar. Bah. Uşaklar istiyor yatsın, acizler Dedim, bana yoktu yemek yani ne daha? <laughs> Yatın böyle. <laughs> Ablamı ne ettim? Şahini böyle koydum arkana. Zeynep'i Hacı Yasin de böyle abamı böyle örttüm ben oturdum. güzel örttüm. Bas da soğuktu. çok soğuktu yani evet. Dedim bana ben oturdum siz yatın işte Allah yani gece insan iyi var hele da var iyi. Bir tek geldi ya ovadan kalıpsa ölüpse de Allah rahmet eylesin. ve geldi Arabi dedi sen oturup sen dedim ya vallahi dedi bir rakam rakam bilmiyorsan kimseni tanımıyorsan dedim ya vallahi. Yemek dedi ya oğlanı yemek var bak hmm. su var. da işte görsün. Diyet tamam bes bir rakam ver bana sen karış. Telefon rakam istedin <laughs> Telefon rakam istedim. Ben de verdim arafanı. E uzun. Baba o gelin rakamı. verdim. Vallahi onu zorma dedi. Yuvarlık dedi mi deyip bir bataniye bir yastık yat at git. Durma. Hmm. Kapıya git. Hümeti dedim getirip atıp deyip ne dedi deyip sen karışma. Yani uzatma benimle hmm. bes. Güvermenə get. Qarışma. O 60-lı, 70-li. Onu gətirdim. Mən bir yastıq, bir yəşini yedim, qaxtdım. Döşəyi belə saldım. Oların çantalarda qoydum başları alta. Ha, ha, o, çanta özləridir. Hə, çanta özləridir. Məktəb çantası. Valla. Çanta yastıq etdim çantalara. Yastıq etdim, qoydum başları alta. Yatdılar. İşdə i̇şte mən də oturdum. Mən niyətin buları o tərəfə verdim. Özüm bilmərdim. Qafiyə tərəf verdim buları, soyuqdu. Oğlum ayağı uzatmayın dedim ayağı. Yere yere de ayır ayakları. Ara uzatsın dedim. Bir böyle yıkıştık. İşte o yacağını kaldık böyle. Ee, o periyodu sizce kalabalık idi? Kalabalık idi. Kalabalık idi. var idi, var idi. Çor var idi, deli var idi. Bu dilenciler var idi. Oo. Aha. Hepsi orada orada. Orada ha. ha. Her şey üzerinden yani pislik de bir yerdeydi. Çok çok şeydi orada. Pis bir yeriydi. Çok pis yeriydi. Hasta olmadılar Şahin. Hayır, şahin. şahin hasta oldu. Şahin. Ayaklar böyle şişti. Oo, orada. Orada. Allah. Vallahi ayaklar böyle şişti. Kovarayım. Niye demez ya yani şişti dedi. Ayaklar şişti. Bah. Çok hasta oldular. Uşaklar o o yığılır, o işte yani sizin Şimdi gezi... siz sabahtan her merkez gezisiniz, ha, hemen ha, ha, merkez. Ha, ha zaman emek verildi bu uşaklara. İşte ha. yarın sürdü yarın gün orta geldiler işte bir dedim sen samunu yedim. Bir de bu şeyler vardı. Ee, yoğurtlar. Böyle beyaz yoğurt he, var, kutu var oradan. Plastik kutularda yoğurt. Onlar o, verdi, mi, verdi. mı verdiler? Sana bunu verdiler, işte biraz su verdiler derim sana orada da. İşte o, o suya kendi iki sonra da isterdim. Sen e, bir dakika şimdi bunlar sabahı ikinci gün yemek verildi bunlar. İkinci gün yemek yedik. İkinci gün. Sen o hiç tahkik olurdu ne sen ne istemsen? Hiç. Ne, ne suçu, ne adı? Hiç, hiç olmaz. Sizin de sen. sual ne cevap? Gece şu anlar susuz olsaydı bir şey, ne cevap verirdin? Hiç. İstədim. İşte, onda istədim. Demə bir stikan su gətirdilər. İstədim özümü. İstədim. Bir stikan verdilər. Stikanı soyuddular. Niyə tutdu? Bəs yəni bir kaz bir bir şahininə, biraz Arkana, biraz Zeynəbə, biraz Həciyəsinə. Bunca dedi. Ağzlarını yaşladı. Bəs bəs də bu dodaqları qurudu. Zəhmət, sus. Şoxat tam bil etməz. Zor bir həyatı idi yəni, həqiqətən. Ancaq bir stikanı verdi. Verdim özünə. Nənə deyib, "Bələ, dedim balam, bizdə evdir burası, otumuz, küt onu." Selaşmayın korkuram doğru hakik. Dedim bekecem yani burada da bir şey var. Selaşmayın dedim balam misküt olur. Bu buradan buradan ancak kaldığımız bu priyadi. Bir, bir ay. Bir ay. Bir ay kaldı ha bu bir yerde. Bir yer kaldı burada. Ha. Bu uşakların tuvalet ihtiyacını asarlar. Yoktu işte o demem seni işte orada çok idi. Çok zor. Ee, bu uşak da yani evvel yokuydu. Buhafızım fada da yokuydu. Bahci Yasin ben nece yani Türkçe şey yedim. Çok zor hayatım. hayat. Burada bu bir ay geçti. Ha, oldu. evet. Çağırdılar sizi ne dediler? Eva yedin? Yok. Ve? Tebrik ettiler dediler. Sabah hazır olun. Sayıra vardı bu şey kapalı bir sayra geldi yeşil. Kafas kimin? Kafas kimin? Mavi diyor yoksa yeşil diyor. Evet. Yalan olmaz. Kafas kimin? doldurdular bizi bir tek bir, bir satır yani bir, bir şeye bir virüsle. De. Burada oturarsın. Onun aldığı kucağımı burada Ha. Kapkaranlık bilmiyorsun nereden ne diyor. Kapatlı. Kap Pencərməncəsi yoxdur. Eh. Bəs bu şey yandan, ə, e, sayıq yandan belə bir, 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 iki ya. Birinci, iki bir şeydi, biz ikinci sayıqdı deyə. Birinci, ikinci bir, bir, bir şey idi. Biz üçüncüdə oturmuşuq. Bir buncağın bir pəncərə var. Pəncərə var. Orda həziyyəsinə sıx qaldı boğulsun. Uşaqdı bu. Nəfəsə. Nəfəsə də bilmədi balad oğlum. Məndə o da məsbət çaldı bu şeyi. Diyim axılanda biz şeyik dedim. Bəs bu uşaq havad dedim. Boğuldu uşaq, öldü. Əlimdə belə uzatmışam. Bəs belə qaldırdı bir az ordan nəfəs aldı. Yasin ordan nəfəs aldı. Bəs nəfəs aldı oradan. Bular da oturdular. Bura fıxsə. Bilmirsən hara getdi? Yox vallahi heç. Bilmirsən? Sürüsə. Yani. Sürür, sürür. Bir zaman Rəfat keçdi ändə bir yerdə bir-birəm nədir haradı? Bə. Ändə bir də nə idi bir-birəm çimidi. Belə baxdı mənə deyəsən şahidlənərsən dedim mən. Sabit idi, əqidi idi. Hələ bilmirsən haradı? Bilmirəm. Hələ bilmi bilmirəm. Bas onu dedim, öz farkir yer, dedim bu dedim buramın ligamıda. Bagdat. Bagdat. Ha. Nado bas şey. Göz damlası anı. de bil Fakir korkulup hakki dedi dedi geçti. Hakla her şey, insan miyani korkmakdan ayıb duyuk tabii korkar hakla. Ama e, dedim dedi bir kere burdas. Ha. ha. o da hoşta, şey güzel andıstı. Oh. O kışta, kışta. siz de camalı, bu uşaklar da saldı. Bu uşaklar da benim, kebam ne dedi sen? Aynen. Köyü abam örtüm üstlerine. Saat de dördüncü. Bu dövdüm. nene öreğe giderse tahammül edirdi Bu uşaqlar e, bu, uşağlar, bu İşte bu kız biz yani, yani o vakit çeçki bir şey olardı o vakit benim masum görüydüler. Yani bir, yani, bir nene evde uşaqının gece üstünü örter. Gece Sıcak odada. Tamam. Yani bir artık havada bu kışta, kışta. camalı altında uşaqlar ne edirdi? Hiç. İşte bana. Düşünmeyi bile zordu. Zordu çok zor yani ben çok bir hayat Bani. yani temenni edim ölümüm bas o yani şey yani, Ama vallahi onu, yani gerçekten ölüm ondan şerif çok doğru. şey işte kaldım sabah hani, gene yatırıp kapalı sayran dedim yine vallahi aynı gene uşaklarım kaldırdım Irak aynı şey kimin mendirlik gene sür aynı kapalı bir şey gene hala? yok vallahi hiç Yeter işte baktık, bir fetre geçti baktım, endirdiler yine bizi. Daha da sayara burada yakın merkezde içeri, burada içeriden içeriye var. Bale. Endirdiler bize bir kağı büyük, bir kağı da de dedi ki için bura. Bale. <laughs> bura haradı, sordum dedi bura merkez khanak samava. <laughs> samava yapar mısın? Samava yapar. Merkezin khanak? Ha, khanak. Oo. <laughs> Endirdi işte girdi kağıya, kağı da boş, batab, soğuk, büyük. Bata, Bu ilhakkının şansımıza bir soğuk idi, hiç böyle olmamıştı. Ha. Bu uşaklara çekelsen? Ha vallahi aynı ya sen pislik Zeynep nedir? Ne Zeynep hiç. Zeynep din de öğünlerim dir bilmem ne yani ben şey etmem biz de biz çok... Şahin indi anlar bize anlattı her şeyi. Yani da kız yaşında yüz, her şey yadına geldi. Her şey çok güzel yani. anlattı, çok güzel konuştu. Çayının bir yani. şey yadına geldi. Ha. Ben hapsen bile. Ha. Kaldı o büyük kağıda. Kağıda, böyle kaldı. Kaldı. E hapse böyle çay şeydi, düğün düğündü. Ben. Neydi ben Valla bir tek geldim ben. Ev ovadan gene iyi ki insan var. Böyle bir kumbar getirdiler bu şeylerden attılar bizim için. Kalın burada. aynen. Mesela gene şeyler koydum başarı altta. Cantalar. Tamam. Bu canta çarçuktan. Ha vall. Simavaya kadar mı Yani dört ay on gün bu canta kaldı. Bellerinde. Bellerinde. Ellerinde. Yasin daha ayak almaydı. Ha vallahi Yasin daha ayak almaydı. İşte o fed, Yani gerçekten e, ben ne bileyim. Yani hiç ben böyle idrak etmedim bir bu şahsın bir şey kaldırı. Ne bilesin? Bir şey böyle dedi e, bir yarım saat sen yani ne anlasan Usta da kramı görsen dönsen, dönsen. ben anlatsam. Dönsen. Ama e, dedi, dedi tamamdır. Ne bileyim bu, bu, böyle edilir bize. Simava'da bu büyük kağıya girdi. Gördük kaldık. Kaldık kağıda. Kalabalık mı? Yok sonradan, sonradan geldiler. Bu kütü vardı bizim en kütü. Yani fakirler olur da aile aile yalı kuzuyla. Işte, Kür değiller. ha. Türkmen da var idi. Düşman bir tek aile vardı bizimle. Evet. O Türkmen aile bilmedi suçun aydı, günahın aydı oradaydı. Aynı onlarda kişiler tutulmuş aynı, ha, budu işte. o, o da zaten yakınmış. Aynı, hep burada işte. Böyle. da bilmirdiler farklılar, aynı. Aynen Aynı benim içime. Göresen bu Simava neden Simava'ya soğuk ettiler siz? Yani Bilmiyorum. Bu yanda Bilmem işte. özlerin onda bir bildirileri var. Özleri bilmirem işte. Atlar sanırım. Orada. Sen He istə جواب yoxdur, soruşturma yoxdur, bir, şey sıcın. yani. yani, bir şey yoxdur. He, he, he. Da bilmirsən nə? Heç bilmirəm. Sürülürsə, səcənə səcən. Ha, vallahi. He. İş də bilmirəm. Di insan suçunu bilsə. Suçunu bilsə, digər. Digər, amma suç da yoxdur. Yəni mən suç etmişəm, bax bu uşaqla. Bu uşaqla. Fərzi elə. Amma suçumuz yoxdur, mən bilmirəm. Hə düşünəm mən. Yəni bizə belə bir şey yoxdur. Nə olsun, nə olsun bizdə bu yatırsam bizə bu 4 uşaq, 1 uşaq. Yəni indi mən hamilə zahmatada indi gələ bu hamilə ilə məsaydım. Balanı gənə idarə edərdim baları mən. O uşaq məsələsi başqadır. Çox bir zəhər idi. İşte qaldı burada. Bu yaxınmağı yaz, isə işte, hamamdır orada da. Oradadır. Hamam mərt üstü oquydu. Bəli, oqışdı da. Qışdı. Ha. Uşaqları necə yaxıyam? Özümü necə bu balalar yaxıyam? E? Yaxıya bilməz. bazen giderler bu şey bu su kazan oradan getirler yemekçilerden. Biz böyle boyunlarından boyunlarına yakardım, ya kardım ya Zor idi. Zor idi. Soğuk idi. Yani bu sıcak suyu tökse o da bu havada. Bu havada. Müsait... Kiliyası doğru. Evet ben ha. Ben şap sıcak su Her bir gün, her yarın, cellatların penceresinden kurtarır diye gözü çocuklarının gözünde dakikaları sayıyordu suçunun ne olduğunu bilmeden o daracık zindanlara kapanan Suhayla Hanım hep umut gözüyle bakıyordu karanlık dünyasına. Bir gebe anne ve dört çocuk babalarını görecekler diye okuldan alındılar. Daracık karanlık zindanlarda tutuldular. Kerkük, Bağdat ve daha sonra Semava çöllerinde uzak bir mahpushanede ne kendilerinin babalarından haberleri vardır ne de mahbus olan babalarının eşinden ve çocuklarının haberi var. Baba Akram Tuzlu mahbusta inlediği zaman eşi ve çocuklarının evde olduklarını düşünüyordu. Oysa hapse birden alınmış ve uzaklarda zindanlarda yatıyorlardı. Dinlemesi bile zor olan bu hikayenin yaşanması ne kadar zordur acaba? soğuk ve karanlık zindanlarda çocuklarına okul cantalarını yastık eden anne suya ve bir lokma ekmeğe hasret kaldığında kendisi için değil hep çocukları için telaşa düşmüştür. Hikayemiz devam edecektir. Haftaya bizleri bekleyin. Şahinler yurdundan göçer mi sandın? Şahinler yurdundan göçer sandım. sandın? Tarihi yazdıran milletin soyu.